ölüm ve çerçeveler. Bir lamba yanıyor, hafif ve sarı. Garip bir yolculuk, tren ve geyde. Bir hançer bölüyor, ah rüyalar. Bir rüya, bir hançer, bir el ve ve ve. Lambalar yanıyor, hafif ve sarı. Gece kar yağacak sabaha kadar. Toprakta et kemik çatırtıları, Yarı ölüleri bir korku tutar, Değince bir taşa kafatasları, Ölüler ki, Yalnız tırnakları var, Ve yalnız, Vurkulmuş diz kapakları, Bir lamba yanıyor, Hafif ve sarı, Esmer delikanlı, Hatıra ve kan, Yeşil gözlü kızın hıçkırıkları Sızlıyor bir kapı aralığından Lambalar yanıyor hafif ve sarı Bir lamba yanıyor hafif ve sarı Açıyor elini göğe bir kadın Uzuyor uzuyor altın saçları Uğrunda ölen güzel kızlar Lambalar yanıyor hafif ve sarı. Çocuklara açar mağaraların. Gün görmemiş kuşlar ve örümcekler. İlan aşktan dil balıkları. Aşina suları çabuk terk eder. Lambalar yanıyor hafif ve sarı. Bakıyor ateşe küle böcekler. Köpekler parçalar kanaryaları. Mektupları bir boz ağaç kurdu yer. Baykuşlar ötüyor harabelerde. Yanıyor lambalar hafif ve sarı. Bir kaza kurşunudur her yerde. Süvarisiz şaha kalkan atları. Bir ruhun ışığı vardır göklerde. Lambalar yanıyor hafif ve sarı. Ötüyor baykuşlar harabelerde. Bir lamba yanıyor hafif ve sarı. Titriyor yıldırım düşmüş gibi yer. Belki de arzuyla karanlıkları. Anneler, babalar, erkek kardeşler. Ha içinden duyan ani bir ağrı. Bir hüzün şarkısı tutturur gider. Anneler, babalar, erkek kardeşler. Lambalar yanıyor hafif ve sarı. Her yatak top dolu, bir yatak bomboş. Bir neşe şarkısı tutturur gider. Birinci, ikinci, üçüncüsü sarhoş. Kurşunlar sıkılır göklere doğru. Serçe yavruları havada titrer. Lambalar yanıyor hafif ve sarı. Bir lamba yanıyor hafif ve sarı. Bir yosun köküne hasret kalacak. Gizli hazineler su yılanları. İnce yelkenleri alıyor yerler. Bir lamba yanıyor hafif ve sarı. Bir lamba yanıyor hafif ve sarı. Beyaz telerinde hür tayfaları. Kendine bağlar siyah kediler. Titriyor gönüller ve kara bayrak. Bir yosun köküne hasret kalacak gemiden toprağa uzanan eller. Bir lamba yanıyor hafif ve sarı. Bir lamba yanıyor hafif ve sarı. Garip bir yolculuk. Tren ve geybe. Bir hançer ölüyor a ah, rüyaları. Bir rüya, bir hançer, bir el ve ve ve. Sezai Karakoç.